Selam dostlar, naber? Yayın falan izlemiyorsanız da muhtemelen görmüşsünüzdür. Geçen hafta iki yayın platformu Kick ve Twitch burada kumara mı özendiriyorsunuz lan siz denilerek kapatıldı. Önce Kick kapandı, ardından Kick'te yayın yapanlar isyan etti. Lan bu Twitch'te fıldır fıldır slot döndürüyorlar. Pipiniz bize mi erekte oluyor diye. Bunun üzerine Twitch'i de birileri cimerlemiş olacak ki onun da fişini çektiler. Normalde en sevdiğim kaos türü. Keyifle saçımı tararım, insanların öfkeli tweetlerini okurum tüm bunlar olurken. Ama bu sefer benim mahallem yandı. Daha önce de bahsetmiştim. Ben yayınlarda çok takılıyorum. Hem izlemek keyifli, hem ortam ediniyorsun, sohbet ediyorsun milletle. Yeni dünyanın köy kahvesi Twitch. Twitch kapanınca sudan çıkmış balığa döndüm. Bütün gün ne yapıyorduk lan bu internette diye bir sorguladım. Facebook'ta Farmville falan oynasak sarar mı bu devirde? Ya da Mynet Çanak Okey falan. Sarmaz. Bu kumar işinin boku çıkmış durumda. Ben bile bir aydır yasaklanmadan önce Twitch'te açıp izliyordum slot yayınlarını. Hastane sonrası biraz mala bağladım, üzerinize afiyet. Açıp bön bön bakıyordum. Şekerler patlıyor, balıklar geliyor, yıldırımlar düşüyor falan. Şenlik havası. Tabii bana giren çıkan olmadığı için kazanmış, kaybetmiş umurumda olmuyor. Ama yasak olmasa 50 kere özenip girmiştim. Hatta kriptoyla falan girsem mi diye bile düşündüm. Sonra üşenip vazgeçtim. Yoksa bir deneyeyim bakayım diye girmiştim bile. Ben bile 33 yaşında koca aklı başında herif olarak özeniyorsam genç agalar çoktan dedeye dom almıştır. Zaten köşeyi kolay yoldan dönme heveslisi insan çok. Ama öyle bir şey yok. En azından adını lekelemeden mümkün değil. Kumarı sadece oynatan kazanır. Şöyle bir deyiş var. Birinin sağlığını bitirmek istersen içkiye, sigaraya başlat. Hayatını bitirmek istersen kumara başlat. Böyle beylik laf edince de ilk kan gibi hissettim. Neyse Yılmaz'ım. Şimdi ön ödemeli kartlarla reşit bile olmayan insanlar bu batağa sürüklenebiliyor. Özellikle genç agalarıma sesleniyorum. Kumardan kazanmak mümkün değil. Sakın yanaşmayın. Hafiz 2 olarak kasinoya falan gidersiniz. Oynayın 3-5. O da bir deneyim. Ama elinin altında slot makinesi olunca ergenin pipisiyle oynadığı gibi habire eliniz oraya gider. Pik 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 oynar durursunuz. Yine dağıttım konuyu. Twitch ve Kick kumara özendiriyor diye yasaklandılar efendim. Yasaklayan BTK, Bilişim Teknolojileri Kurumu, ama kimin isteği üzerine? Milli Piyango İdaresi. Hani 10 yıllığına Pamukörene ve İtalyan bir şirkete peşkeş övüm. Gelir anlaşması imzalanan tırnak içinde Milli Piyango. Anlayacağınız ideal bir hukuk devletinde mahkeme kararıyla falan alınması gereken kapatma kararı, Milli Piyango'nun sihirli değneğiyle şak diye alınıyor, şuk diye kapatılıyor. Türko'nun alışık olmadığı şey değil. Yıllarca YouTube kapalı kaldı. VPN'le Wikipedia'ya girdi bu insanlar. Ama alışmış olmak bunun doğru olduğu anlamına gelmiyor. Yanlış agacım yanlış. Oldu olacak komple interneti kapatın da hep beraber TRT dizisi izleyelim.
Beni uyuz eden yasakçılardan çok şakşakçılar. Şimdi Türkiye için demiyorum da Mozambik'te mesela. Yönetimde zaten yasakçı otoriter bir rejim var Mozambik'te. Köpeğe havlıyor diye kızamazsın. Köpek çünkü. Havlar. Susturmaya çalışırsın. Yasakçı rejimde yasak koymaya çalışır. Koydurtmamak için tepki gösterirsin. Ama Mozambikliler öfkesini rejime değil birbirine yönlendirmeye bayılıyor. O mu yasaklanmış? İyi olmuş. Zaten sevmiyordum. Bu da yasaklansın. Keşke ananına mı yasaklansaydı da doğamasaydın şakşakçı Mozambikli. Neyse, biz dönelim Türkiye'ye. Bundan 10-15 sene önce biz sarı öküzü verdik. Porno yasaklanırken birkaç cesur yürek pornoma dokunma yürüyüşü yapmıştı. Ben de dahil birçok insan EHH 31'cilere bak bir de yürüyüş yapıyorlar diye dalga geçmişti. Halbuki ne kadar gerekli bir duruşmuş. Bak, şimdi yürüyüş bile yapamazsın. Tabii şeriatçı, hilafetçi falan değilsen. Meydan onların dostlar. Maalesef biz kaybettik. Türk vatandaşlarının genelinin istediği de hak ettiği de bu. Ya bu deveyi güdersiniz ya bu diyardan gidersiniz. Deveyi zaten güdemedik, deveyle aranızı iyi tutun, katlanmaya çalışın. Ben pes ettim. Bir yanda bölücüler, bir yanda İngiliz muhripleri, bir yanda Arap emiciler, ortada akıl sağlığını korumak çok yorucu. Arada böyle ağlaşabilirim ama ben escapizme vurdum artık. Yemişim dünyanın derdini tasasını, ver elini kurgu evrenler. Merak etmeyin, size de anlatacağım okudukça, izledikçe. Yine daldan dala atlamalı bir boşkest oldu. Ula nereden girdik nereden çıktık. Umarım keyif almışsınızdır. Dinlediğiniz için teşekkür ettim. Boynunuza hohladım. Hawking kaçar. Öptüm bay.